Selam sevgili dostlarım. İyi akşamlar. Bugün üç tane çok güzel hisse yorumumuz var ve ardından bir tane de fırsat hissemiz var dostlarım. Şimdi dostlarım, birinci hissemizden başlayalım isterseniz. Birinci hissemiz Miatek. Evet dostlar. Miatek için düşüş direnci devam ediyor. Desteğe doğru biraz geri çekilme var. Teknik alsat konumunu gösteriyor. Desteğimiz neresiydi? otuz altı altmış seviyelerimiz. Eğer ki destekten umduğunu bulamaz ise sert satışlar yiyerek yirmi dokuz seviyesine kadar gerileyebilir. Çok dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Hedefi altmış bir seviyesine gelmesi için haftanın ilk seansını kırk ikinin üzerinde kapatmalı ve ertesi seansta da orada kalıcılık sağlayıp kırk yediye doğru yürümesi lazım. Özetlersek dostlarım, desteğimiz otuz altı, kırılırsa yirmi dokuza kadar yürümeye çalışır. Teknik sat konumunu gösteriyor. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte isteyen dostlarım değerlendirebilir. İkinci hissemiz Poltek. Evet dostlarım, Poltek'te en çok sorulan tahtalardan bir tanesi. Bu yüzden bu tahtamıza bakalım. Bu tahtamızın içerisinde saatlikte pozitif uyumsuzluklar başladı. Bir tepki yükselişi gelebilir. Fakat bu yükseliş sizi aldatmasın. Trend çizgimizin üstüne atmadığı sürece bu şekilde fake hareketler yapabilir. Destek noktamız on iki bin üç yüz altmış üç. Desteğimizden tekrar onayı alıp gerçek yükselişlerine devam edebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte isteyen arkadaşlarım değerlendirebilir. Sevgili dostlar, üçüncü hissemiz Marshall, Marshall, Marshall. Evet, ailemizin küçük oğlu Marshall. Hissemiz Fibo iki bin üç yüz altı seviyesini kırarak ikinci Fibo direnç seviyesi iki bin sekiz yüz yetmiş altıya doğru ilerliyor. Simetri üçgenine hacimli kırmış. Cuma günü yaptığı mum formasyonu gereği pazartesi tavan ya da tavana yakın kapatmasını bekliyoruz. İkinci seans günü trende doğru hafif bir geri çekilme ile, bakınız burada özellikle söylüyorum, hafif bir geri çekilme ile onay almak isteyebilir. Onayını aldıktan sonra ilk hedefi olan iki bin sekiz yüz yetmiş altıya, ardından dört bin bandına doğru ilerlemek isteyecektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte şah-, şahsi fikrim bu şekildedir.
Evet dostlarım, size bir de söz vermiştik. üç yorum, bir tane de fırsat demiştik. İsterseniz şimdi fırsatımıza geçelim. Fırsat hissemizi isteyen değerlendirebilir, isteyen değerlendirmez arkadaşlar. Bu tamamen kendi şahsi fikrinizdir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu özellikle bir daha söyleyeyim. Lider. Grafikte gördüğünüz gibi fincan kulp formasyonunu yapmış ve formasyonu fiyatladıktan sonra iki yüz altmışlardan aşağı doğru sert bir düşüş hareketi başlatmıştır. on ikinci ayın yedisinde bu düşüş trendinin sonunda yeşil gövdeli doji mum formasyonu yapmış. Cuma günde daha önce başvurduğu yüzde yüz ellilik bölünme onayını onaylanarak bölünme gerçekleştirmiştir. Doji mum formasyonları tersine dönüş formasyonlarıdır. Fakat tek başına değerlendirmek dönüş başladı diyebilmek için yeterli olmaz. Doji mum formasyonları için önemli noktalardan bir tanesi düşüş trendinde düşüşün sonunda görülüyorsa destek noktasında olup olmadığına bakmak gerekir. Grafikte baktığımızda destek noktasında oluştuğunu görmemiz mümkün. Öte yandan da mutlaka onayını almak gerekir. Cuma günü kapanışta yaptığı yeşil Marubozu mum formasyonu ile piyasanın kontrolünün artık tamamen boğaların eline geçtiği, dönüşün onayını almış olup artık trend yukarı yönüne, yukarı doğru döndüğünü söylemek mümkün. Cuma günü yaptığı kapanışla gerilerden gelen eski destek yeni direnç noktasının üzerinde hacimli bir kapanış yaparak yükleş-, yükselişinin devam edebileceğinin de sinyallerini vermiş oldu. Kısada ilk hedef bir sonraki direnç noktası ve içinde bulunduğu kanalı kırıp Fibo sıfır iki yüz otuz altı kanalının üzerinde kapanış yapmak olacaktır. Ardından da yukarı yönlü hareketlerine devam ettirecek, düşerken bıraktığı Fibo sıfır altmış sekiz altın oranıyla da kesişip gap boşluklarını almak isteyecektir. Kısa vadede yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte açılışta açıldığı yerden alınıp tavan ya da tavana yakın kapanış yapmasını beklediğimiz altmış yedi altmış sekiz bandında satışa uygundur. Orta vadede ise Fibo altın oranı denk gelen yetmiş beş seksen sekiz bantı aralığında da satışa uygundur. Evet dostlar, videomuzu sonlandırırken özellikle bir şeye değinmek istiyorum. Bize destek veren arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki birlikteyiz. İyi ki güzel bir aile olduk.
üç günlük süreci geçen haftayı değerlendirmeyeyim komple. üç günlük süreci değerlendireyim ben size burada çok kısa. üç günde neler yaptık biz? Küçük grubumuzla. üç günde altı adet tavan yakaladık. Bir tane artı yedi yakaladık. Bir tane de artı altı yakaladık. Bize güvendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biz hiçbir zaman yatırım tavsiyesi vermiyoruz kanallarımızda, gruplarımızda al, sat, tut demiyoruz. Sadece kendi şahsi fikrimizi beyan ediyoruz. Ama yine de bizim fikirlerimize saygı duyduğunuz için bizler de size çok saygı duyuyoruz ve her şey için çok teşekkür ederiz. Bir de nacizane sizden isteğim, bu tip videoların gelmesini, devam etmesini istiyorsanız abone olur, bir like atarsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim, vaktinizi aldım izlediğiniz için. İyi akşamlar diliyorum. Saygı ve sevgilerle kalın. İlk seansta sabahleyin görüşmek üzere.